Ama diyor kafamız nasıl güzel. Nasıl ne içtiysek diyor. Kafamız nasıl güzel diyor. Selam millet. Ne arıyorsunuz? İyi ne olsun ya. Ben de biraz gezeyim dedim. Kaç gündür çıkmıyorum. Orada bir cross var la. Kiminmiş o? Bu ara süpermotoya taktım ya. İstiyorum. Yani onunla eğlenmek istiyorum. Dayım telefon çok güzel tutuyorsun ya. Valla. Keşke bizim de öyle ergonomik kasklarımız olsa. Rahat yani. Ergonomik miydi lan o neydi? Aman nereden nereye geldik onu. Hadi yan. Hadi yan da gideyim hadi. Hadi gittim. Şöyle biraz buralarda biraz dolaşalım ya. Meydan kalabalık. Yani kalabalık olmaya başladı. Bayağıdır da gitmiyorum. Bir sigara. Neyse onu başka zaman yaparız. Şu an gezesim var çünkü. Ciddi ciddi gezesim var. Şimdi meydanın aradan bir geçeceğim. Ondan sonra Etli'ye doğru gideriz. Bugün Etlik uzun yoldayım. Ankara'nın drag pisti. Haydi gidelim haydi haydi. Arkadan bir dolanmak istiyorum. Dön hadi. Dön hadi. Uyuz. Sana verdiği ehliyetim ben. Oğlum bura gene batmış lan. Hayırlısı be. Haydi gidelim haydi. Ağzıma, şimdi de ağzıma bu dolandı. Sakın ha, sakın ha. Of. Korktum. Ya ne kadar çok çukur olmuş buraya. Hadi Batıkent bataklık onu biliyorum ama. Yalnız bunun lastiklerin havasıymış. Motor çekiyor. Bir hava basalım. Ambulans mı var lan orada? Ne oldu gene ya? Kimi vurdular? Kim öldü? Hocam niye geldiniz? Öğrenebilir miyim? Durmuş yolun ortasında olan bir şey mi oldu? Korkuyorum ha. Bura açılmış. Evet, kalabalık olmaya başlamış. İyi, fena değil.
Büfeci. Abim benim ya. Orada motor var mı? 2-3 tane var. Tamam ya, meydan kendine gelmeye başlamış. Etliğimize gidelim hadi artık, yeter. Hocam araba iyiymiş. Sinyali yok, bir şey yok. Sola doğru kayıyor. Ben senin önüne kırmaz mıyım şimdi? Hah. O da benim önüme kırdı. Hayat! Niye zorluyorsun beni ya? Panorama. Plakası güzelmiş ama ben. Aklıma şey geldi. Benten. Hocam kapışır mıyız? Kapışırız bence. Bence kapışırız. <laughs> Panoramacı. Geç bakayım, geç. <laughs> Devam et.
Yeah, it's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving.
Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better raise up a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back. Pack your bag.
<laughs> Efendim? Vallahi gaza getirdin beni ya. <laughs> Yok yok düşmem. <laughs> Lastik ısınmadı daha, kaya kaya indim aşağı. Normal. O da diyor ki düşeceğim zannettin diyor. Niye kayıyorsun diyor. <laughs> Ay ay. Gırgır şamata.
Dönecek olmasaydım gelirdim size de.
Ha?
Buradan dönecek olmasaydım gelirdim size.
Gel gel.
Ama işim var ya.
Yapma ya.
Ne tarafa gidiyorsun?
Çok uzun benim yol ya.
Neyse, iki kapışırdık yani.
Bir dahakine.
Bir dahaki. Allah'a emanet.
Sen de kardeşim, Allah'a emanet. Bugün canlı ya. Bugün harbi canlı. Ağır ağır gidelim ya. Yeterince eğlendik. Daha eğlenirdim de. Porsche korktu. Geç başkan geç. Oy oy. Bugün de iyi. Ananı tüh be. Aslında Porsche'yu tek teker geçmek vardı ama. Unuttuk gitti. Vallahi püh. Havada nasıl basıksa vizörü kapatıyorum. Bunalıyorum ya. Böyle de çok rüzgar sesi oluyor. Kapat ya. Aa Scirocco, senle kapışalım mı? Hadi kapışak ne olur ya. Hadi hadi. Hadi ne olur. O ne yapıyor la?
Adam yol verdi bana ya. Hocam verme yol, dibine gireyim, bas gaza kapşak işte ya. Niye yol veriyorsun? Sen niye sola ha? Gördü lan. Nasıl gördün lan sen beni? Hocam teşekkür ederim. Viraja sert girdim biraz. Lastik daha ısınmamıştı, o yüzden arka şöyle kaya kaya girdin. O arka kaydığı zaman, tamam mı? Korkmayın. Gazı sabit tutun. Açmayın bak, gazı açmayın. Kapamayın da. Sabit tutun ya. Gözünüz kesiyorsa sabit tutun. Zaten kesmiyorsa Allahümme saliya. Neyse oralara girmeyelim. Ya hocam burada niye su var? Şöyle. Gazı sabit tutun abi. Zaten yol düzelene kadar hiçbir sıkıntı olmaz. Yani ben de olmuyor. O da işte bak Porsche da şey diyor. Hocam düşeceğim diyor, çok korktum diyor. Gaza getirdin beni diyorum. Tamam diyor, gaza getirmeyeceğim diyor. Basma diyor. <laughs> Bu nasıl bir yol ya? Bir düzeltemediler şu yolu. Ulan 4-5 gündür bilmiyorum, motor kullanmayı unutmuşum ya. Ne yapıyorsunuz lan? Önüme kırman inşallah. Ha iyi. Ha işte bu yol var ya, bu yol. Burası var ya BMW'cilerin yeri. E30, E36, 46. Bildiğin sabun çünkü yol. Ayağımı koyuyorum, ayağım yere değdiğini hissetmiyorum. Öyle bir kaygan. <coughs> Korona değilim. Hayır, korona morona değilim ya. Yalnız harbi lastiğin havaları yok. Motor çekiyor. 4000 devrin altına shifter kullandığın zaman küt küt vuruyor ya. Allah'ın izniyle döneceksin mi? Hocam ben bir geçiyorum. Hocam ben buradan da geçiyorum. Teşekkür ederim. Ayağım yandı ayağım. Motor hararet yaptı.
Böyle yapıyorum ki alev atsın. Ezan okunuyor asallah. Her yer açılmış ya. Korona var la korona. Şimdi şurada yer bulacağız. Yer yok lan. Ha varmış, tamam. Şu iki arabanın arasına gireyim. Şöyle gireyim. Kimse park edemez. Burası etli uzun yol. Ta şu baştan gelirler, sona kadar araba denerler. Karşısı daha iyi. Zaten karşısı Tokyo Drift buraya. Bildiğin Tokyo Drift bura. Böyle gençler. Akşam 1-2 saate zaten burada heyecanlı bir şeyler çıkar. Çekmeye başlarım ya şimdilik. Hayda eyvallah.
Drop it down like that. Think I'm in the movie doing my task. Scorsese, get my shots real fast. Keep the lights on, show me how you move. When you work that back, now sway.
Manyak.
Ooh, let the money come down, make it rain. Ooh, see me iced out, yeah, I'm super sane. Hey, what the pay, so you know I'm blowing glaze. I can speak to you another way.
İşte burada da biraz polisler dalandı. Oo, herkese ceza yazmışlar. Polisler dalanınca kimse burada gazlayamadı bugün. Ekmek çıkmadı. Başka bir güne inşallah. Oo, Merso iyiymiş. Çukuru. Bu nasıl bir çukur ya? İnşallah bir şey olmamıştır ha. Ne yapalım biliyorsunuz mu? Gelin bir Bahçeli turu yapalım. Bakalım bu saatte nasıl bir ortam varmış orada.
Bir Bahçeli'den bir geçelim bakalım. 7. cadde ne durumda? Bayağıdır uğramıyorum çünkü. Hocam ben sağa döneceğim. Sağa döneceğim. Ne oluyor la, her yer ambulans? Korona tesisi falan mı ne ya? Allah Allah. Gene kalabalık ya. Buralar bitmiş ya. Vallahi bitirmişler buraları. 10 dedim mi kafe kapanıyor. Burada var ya trafik trafik. Arabayı bırak, motor bile zor yürüyordu burada.
A few moments later.
Aa bura trafik. <laughs> Yok bitmemiş burada. Hocam o telefonu bir kapat. Bak gör, bakmıyor ki. Trafikmiş lan bura.
20 minutes later.
Yok canım daha neler. Şaka yapıyorsun. Oğlum Bahçeli hala kalabalık mı lan? Devam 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 devam. Hop. Vay anasını ya. Lan boştur diye geldik, dolu çıktı. Vay be. Geç kardeşim. Geç kardeşim. Hop. Hop. Şuradan geçer mi la? Geçer. Şuradan da geçiririm ama şuradan geçmez. Dolu lan. Trafik var. Allah Allah. Oğlum pandemi bitmedi mi? Pandemi bitti mi? Bu neyin trafiği la? Şu araba çekilir mi, önüm açık. Yok bunun çekileceği yok. Bu buradan gidecek anlaşıldı.
Dur şimdi boşluk buldum mu ben atlayacağım. Dur sen dur. Çekil la bir. Allah Allah. 428 gaza geldi. Oğlum Bahçeli full çekiyor anasını satayım. Bildiğin eski Bahçeli. Gir hocam. Yalnız golf de golfmüş ha. Beğendim. Hocam bende de boşu var. Comfort Light. Seninki gibi dolu olmasa da fena değil. Espresso hala dolu. Oğlum Bahçeli dolu. Millet yola oturuyor. Allah Allah, ben bura bomboştur zannediyordum lan. Korona var lan. Allah Allah. <laughs> Çok şaşırdım şu an. Bura böyleyse Tunalı. Tunalı daha fena. Bu bugün kapıştığımız Porsche mu? Yok değilmiş. Dur BMW'ci ben bir geçeyim. Çok teşekkür ederim. Porsche'dur. Aa, dolu lan. Vallahi dolu. Neyse. Bura da dolu. Vay la. Nasıl? Oha oha. Yok abi. Ankara eski hayatına dönmüş. Harbiden dönmüş.